Sohbeta xwe devam bikin. İlâ en neltaqi fil cum'al kadime ibqu fi hifzillahi ve riayetihi. Muhterem kardeşlerim, aleyküm cezakumullahu hayran. Biraz önce söylediğimiz konuyu kısa olarak söyleyelim. Müslümanlar arasındaki savaş ve kavga. Maalesef eskiden beri bu savaş olmuştur ve olmaya da devam edecektir. Dinin emrettiği bir şey değil. Fakat insanlar insan olarak bizim tabiatımızda veya da bizim şeytani olan tarafımız, şeytana kulak veren tarafımızda bunlar bazen olur ki olmuştur. Hazreti Adem'in iki tane oğlu vardı. Yani o zaman ne Arap vardı, ne Kürt vardı, ne Faris vardı. O zaman ne milliyetçilik vardı, ne çok dincilik, ne değişik değişik dinler vardı, ne değişik değişik milletler. İki kardeş başka yok yani ya. Anne baba bir, biri Adem, biri Hava ve iki tane kardeş. Biri Habil, diğeri Kabil. Yani bugün desek ki valla onun dili başka, benim dilim başka, onun rengi başka. Öyle bir şey de yok. İki kardeş. Şeytan aralarına girdi, biri kardeşini öldürdü, kardeş kardeşini öldürdü. Yani insandan beklenilen bir şey. Doğru mu? Ola doğru değil. Fakat bazı şeyler insandan beklendiği için Cenab-ı Allah da sürekli kanunları göndermiş ve insanları düzeltmeye çalışmış. Şunu yapın, bunu yapın ve dinler bu sebepten dolayı bize gelmiş. Yani mesela öldürme insandan beklenir, hırsızlık beklenir, zina etmek beklenir, hırsızlık yapmak beklenir. Bütün bunlar beklendiği için bunların tedavisi de bunlara karşı da bir çözümü yine Allah Azze ve Celle göndermiş. Diyor ki katili ya öldüreceksiniz ya da para karşılığı affedersiniz ya da Allah için onu bırakın. Hırsızlık yapanı mahkemeye geldikten sonra adamın elini kesersiniz. Zina yapan tespit olduğu zaman da cezası budur. Sen nasıl ırz düşmanlığı veya ne kadar kötü bir şey yapmışsın. Yani ona göre suça karşı da bir ceza gelmiş İslamiyet'te. O kanunlardan birisi iki toplum Müslüman kavga ettikleri zaman yine İslam'ın kanun ve kuralları var. Diyor ki iki grup Müslüman kavga ettiği zaman ilk yapacağınız şey üçüncü grup ve en çok olması gereken grup çıkıp diyecekler ki kardeşlerim bir durun bakayım, niye kavga ediyorsun, ne var aranızda söyleyin bakayım. Bunu çözeceğiz. Üçüncü grup. Ama bugün bu sistem kalmamış. Bugün iki taraf kavga eder. Kavgada alakası ve Araplar diyor ki la naqate lehu ve la cemel, yani orada ne deve var ne devenin yavrusu, yani bir payı da yok olmadığı halde, yani bir alakası yok bu savaşla. Ama bir şekilde bakıyor ki bir taraf kuvvetli bir taraf zayıf, diyor ki en iyisi kuvvetli olan tarafında yer alayım. Maalesef öyle bir sıkıntımız var. Yani kim üstteyse onunla beraber. Böyle bir zihniyet çıkmış. Ama bu İslamiyet'te doğru değil. Allah diyor ki üçüncü grup alakası olmayan taraf desin ki savaşı durdurun, aranızı bulmaya çalışacağız. Bu bir.
Hadi adamlar bunu yapamadı. Savaş büyüdü, kavga çıktı. Diyor kavga çıktıktan sonra da eğer iki taraf da Müslümansa muhakkak biri çok haklı, diğeri az haklı. Yani hiçbir savaşta, özellikle Müslümanlar arasında hiçbir savaşta bir taraf %100 haklı, bir taraf %100 suçlu diye bir kanun yok. Yani oran değişir. Biri çok haklı, diğeri az haklı. Fakat bu olacaktır ve eskiden beri bu da vardır. Hazreti Ali halife olduğu halde ona karşı çıkan insanların bir bahanesi vardı. O bahane haktır, hak değildir fakat bir bahaneleri vardı. Diyordu ki ortada ölen bir halife var, öldürülen bir halife var. Onun kanını isteriz. Bir bahane vardı yani kimse kendi kafasına göre bir şey yapmaz yani. Fakat hadi oldu. Aklı selim hakim olmadı. Kavga ettik. Birbirlerimizin kafasını kırdık. Diyor ki kafa kırmaya başlandıktan sonra, kavga başladıktan sonra savaş meydanını bırakıp kaçan kimse onun peşine düşmeyeceksin. Bu kanundur. Çünkü iki taraf da Müslüman, iki taraf da imanlıdır. Amacın o kavgayla onun şerrini azaltmaktır. Onu durdurmak, onu yok etmek değil. Seni yok edeceğim değil, seni sadece durduracağım. Sinirinde seni o hakkın neyse orada seni durduracağım. Bir, kaçanın peşine düşmeyeceğiz. İki, yaralı olduğu zaman o yaralıyı tedavi edeceğiz. Orada çölde bırakmayacağız ölsün diye. O haramdır İslamiyet'te. Ve bu ikinci, maalesef biz bunu yaparız. En merhametli olan onu yaralı halde bırakır. Diyor seni öldürmeyeceğim, artık şansın. Biri buradan geçti seni kurtardı, kurtardı, kurtarmadı keyfin bilir yani. Bu çok merhametli olan taraf varsa. Halbuki İslamiyet diyor ki onu doktora götüreceksin, tedavi edeceksin. Kardeşindir, pişman oldu, yaralandı, onu öldürmeye bırakma, ölüme bırakma. Çünkü unutmayın, İslamiyet'te şöyle bir kanun var. Bir insanı suçsuz yerde öldürdüğün zaman sanki bütün insanları öldürmüş gibi olursun. Bugün dünyada 8 milyar insan var. Düşün bakayım, biri öldürdün bilerek 8 milyar insanı yok etmiş gibi olursun. Kim bunu güzel alırsa. Ve İslamiyet'te büyük günahlardan birisi de adam öldürmektir, insan öldürmek. Ve ahirette aramızdaki ilk dosya, insanlar arasındaki açılacak ilk dosya kan dosyasıdır. Ölüm dosyası, adam öldürme dosyası açılır. Başka açılmaz. Önce kim kimi öldürdü? Hatta hadislerde diyor ki öldürülen insan kıyamet gününde ya o kanlı haliyle hatta kafası elinde Allah'ın huzuruna çıkar. Allah'ım bu adam niye beni öldürdü? Katili getirmiş. Bu adam beni niye öldürdü ben bilmiyorum. Onu şikayet ediyorum sana yani. Düşün, o kadar büyüktür. Hadi adamı kavga ettin, adamı yaralandın. İslamiyet diyor ki onu tedavi edeceksin. Adam kaçtı, peşine düşmeyeceksin. O kardeşin malı sana helal değildir. Yani Müslüman, Müslümanın malını esir, ganimet, savaş ganimeti olarak almaz. Yasaktır.
Onu esir alabilirsin çünkü biliyorsun ki onu bıraksan yine başına sorun açacak, onu alır hapse atarsın. Ama insani bir muamele. Yemek, içmek, eziyet yok, işkence yok. Bugün bildiğimiz o değişik işkence hiçbiri yapmayacaksın. Hapiste dur. Çünkü seni bıraksak sen rahat durmayacaksın, başımıza bela açacaksın. Sen burada dur, sana yemek içmek vereceğiz. Aklın başına gelene kadar. Ama onu küçük düşürmeyeceğiz. İhanet, işkence, hanımını getir, kızını getir, şunu yap. Yok. Bunlar hiçbiri olmaz. Öldürmeyeceksin. Esir olsa bile o esirin öldürmesi Müslüman olduğu zaman öldürmeyeceksin. Biz bütün bunları nasıl ve nereden öğrendik? İlk hadisi şerifte ve pratik olarak da Hazreti Ali'nin uygulamasında. Hazreti Ali karşı tarafla savaştığı zaman onunla savaşan Müslümanlar vardı. Fakat Hazreti Ali haklı diyeler, ona haksızlık yaptılar, karşı çıktılar. Kaçanın peşine dedi düşmeyeceksiniz. Gittik. Amacımız onları dağıtmak. Yaralı olduğu zaman onu tedavi edeceğiz. Hatta Hazreti Ali ve Hazreti Muaviye aralarındaki olan savaşta 2-3 gün savaş sürdü. Eskiden bugünkü gibi uçaklarla, bombalar öyle bir şey yoktu. Kılıçtı. Tak tak vuruyorlar birbirlerine. Günün belli saatleri savaşıyorlar. Ondan sonra diyorlar ki biraz mühlet verelim, savaşı durduralım. Bu yaralıları tedavi edelim, ölen insanları defin edelim, cenaze namazlarını kılalım. Bu kadar savaş ahlakı vardı. Aynı şekilde hakaret yok, küfür yok, birbirlerinin peşine düşmediler. Hazreti Ali zamanında ya dediler ki bu Muaviye biz ne diyelim, bunlar kafir mi dedi? Kafir değil. Bunlar münafık mı dedi? Bunlar münafık da değildir. Ya ne? Bunlar nedir? Hazreti Ali'ye soruyorlar. Hazreti Ali düşmanını kafir yapmadı. Münafık yapmadı. Dedi ne kafirdir ne münafıktırlar. Mesela diyorlar ki Suile Ali radıyallahu anhu an ehlil Cemel. Cemel Savaşı Hazreti Ayşe'nin grubu. E müşrikunehum dedi ya bunlar müşrik mi? Müşrik kafir demektir yani. Dedi ki mine şirki feru, hayır bunlar da bizim gibi şirkten kaçan insanlar yani onlar Müslümandır. Kile e münafikun, bunlar iki yüzlü insanlar mı? Hum innel münafikine la yezkurun Allah illa qalil. Bunlar münafık da değiller. Münafıklar Allah'ı zikretmezler. Bunlar namaz kılıyorlar ya. Nasıl münafık olacaklar? Femahum diye bunlar kimdir peki? İhvanuna bagav aleyna. Bizim kardeşlerimiz bize karşı çıkmışlar. O kadar. İhvanuna bagav aleyna. Bizim kardeşlerimiz ama maalesef haksızlık yapıyorlar. Bizim huzurumuzu kaçırıyorlar. Bu kadar fazla bir şey söylemedi yani. İslamiyet diyor ki ona bakacağın göz bu göz olsun. Benim kardeşimdir fakat haksızlık yaptı. Benim kardeşim dediğin zaman sen bir bağ bırakacaksın. Orada bütün ipleri koparmayacaksın. Ama kardeşim değil düşmanımdır. Kalbinde rahmet kalmaz. İslamiyet diyor ki burada o damardan diyor adama yaklaşacaksın. Benim kardeşimdir. Yani bazen biz kardeşimize kızarız ama bir dereceye kadar ondan sonra yine kanımız kaynıyor. Kardeşim gel o Allah Azze ve Celle bizi affetsin. Hazreti Yusuf'un yaptığı gibi kardeşlerini gördü ağlıyordu ya. Bunlar benim kardeşlerimdir.
Şeytan aramıza girdi, birbirlerimize düşman olduk ama sonra kardeşler dedi ki Yusuf bizi affet, dedi ki hiç merak etme, affettiniz. Hepinizi affettim. La tesribe aleykum yaghfirullahu lekum. Hiç üzülmeyin. Hepinizi affettim. İşte bu ahlak bizde olacaktır. Resulullah'a karşı kötülük yapan Mekke halkı peygamber dedi hepinizi serbest. Hadi gidin bakayım yani. Bu ahlak bizde olacaktır ama maalesef bu ahlak bizde olmadığı zaman, aramızda iç savaş çıktığı zaman biz birbirlerimize daha fazla nefret ederiz. Çünkü gerçekten insan dışı davranışlarda bulunuruz. Halbuki iç savaş olsa bile biraz merhametimiz olsaydı, efendi olsaydı bu savaşlar fazla sürmezdi. Ama merhametten o kadar uzakız ki aramızda çıkan bu savaşlar daha fazla körüklenir, daha fazla ağır ve derine gider. Çünkü biz çok acımasız şekilde birbirlerimize karşı davranıyoruz. Geçenlerde mesela Sudan'da bir savaş oldu. Diğer memleketlerde fakat bunu gazetelerde okudum. Belki diğer taraflarda yakıyorlar ama onlar ya ikisi de aynı coğrafyanın insanları, akrabaha. Adamı yaralı halde çölde bırakıyor, diyor ki yavaş yavaş ölsün. Yavaş yavaş ölsün. Adamın bileğinde bir şekilde bir bıçakla bileğini kesiyor adamı, orada bırakıyor. Çöldür zaten orası, kumsaldır. Adam o şekilde ölsün, düşün bakayım. Ya bu merhamet, bu davranış asla İslami bir şey değildir ve bu insanların torunları asla bu vahşiyeti unutmayacaklar ve aramızdaki kin ve nefret gide gide daha fazla körüklenecek, daha fazla dallanacak, bu dallanacak, ondan sonra ne olacak, ne olacak. Dolayısıyla biraz kendimize geleceğiz, İslamiyet'in bu kanunu bileceğiz. Ondan sonra bizden, babamızın da oğlu da olsa bu kanunları ihmal ettiği zaman diyeceğiz ki kusura bakma, sen burada İslam'ın sınırlarını ihlal ettin. Bu dine doğru değil. Ama benim halkım ne yaparsa haklıdır, diğeri ne yaparsa batıldır. Vallahi o zaman kendimize, kendi elimizle cehennemi ayarlıyoruz ve kendi ayaklarımızla da o cehenneme gideceğiz. Çünkü biz Allah'ın kanunlarını tanımadığımız zaman da Allah Azze ve Celle de o da ahirete bizi tanımayacak. Allah Azze ve Celle aramızdaki fitneyi azaltsın, bitirsin inşallah. Hak yolu bize göstersin. Hak üzerinde bir araya gelmeyi cümlemize nasip etsin inşallah. Ve selamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.